Selam palamutlar. Bugün bu korku oyununu oynayacağız. Bunu oyun solun salyangozu için oynayacağım. Nasıl bir oyun lan bu? New game. Ne bu? Oo, habire oyunlardan mı bu? Ya bunlardan eskiden çok vardı. Nereye giriyoruz? Hiç anlamayacağım şeyler bunlar ya. Abi bu ne? Burada bir şey buldum, dur. Gazma buldum. Eve girmiyor. Eve girmenin bir yolu olmalı. Anahtar bul diyor. Hmm. Nereden bulacağım anahtarı acaba? En sevmediğim oyun tipi. Burada gazma mazma var. Hmm. Bulmacayı birleştir falan da diyor. E, birleşmiyor. E, nereye kazacağım? Yeri mi kazacağım? Nereye kazacağım? Olmuyor ki. Kazacağım yeri de anlayamadım. Ne yazıyor? Dur. Roma rakamı. Dur dur bir şey buldum. Anahtarla şey buldum lan. Aa, bu anahtar şey mi? Aa buldum, dur dur dur. Bu ne lan, jilet var burada.
Anam. <laughs> Oğlum bu ne? Anam. Aa, şifreyi bilmiyoruz. Deminki şifre o muydu acaba? İskeletin üstüne bir şeyler çıkıyor. Bu nedir yo? Ali Rıza Bey, ağzımın tadı kaçtı. Çıkmıyor yukarıda. Şu Roma rakamlı bir şeydi. Dur gideyim tekrar bakayım ona. Şimdiki. Oyunu anlamadığım için birazcık internetten baktım hamsiler. Ama ne yapayım? Anlamadım. Hı. Bu ne lan? Şimdi adamı deldik. Şu anahtar galiba burayı açıyor. Onunu satıyor. Bu ne istiyor ya? Bu yukarı çıkılmıyor mu? O kadarına bakmadım. Bomba atalım. Bak silahla kurşun olduğuna göre bunları vuracağız. Altta da bir yer vardı. Önce alttakine bakalım. Şurada. Bu herifi vursak olur mu? Burada bir duvar var. Üsttekini vuracağız mı lan acaba? Üsttekine gidip vuracağım, dur.
Şimdi oyunu anlamadığım için hamsiler birazcık internetten bakmış olabilirim. Niye açılmıyor ya? Hı. Bu ne ya? Şifreyi ne yapacağım? Nereden bulacağım? Hmm. Bu kadarını görmemiştim. Anlamadım ki acaba şu şeyi şu şeye mi takacağız? O kadarını izlemedim videonun da. Şarjım da bitti tabletin ya. Burada bir şeyler var ama. Basayırım bile. Neye işe yarıyor hiçbir bilgim yok. Hiç bilmiyorum. Üf, ben böyle oyunları hiç beceremiyorum. Bulmacalı oyunlarla nefret ediyorum. En nefret ettiğim şey bir hayvana zarar vermek. Yaptım. Nasıl oynuyorum ben bilmiyorum ya. Bu ne ya? Tipe bak. Şuradakini mi koyacağız ne? Aa, evet onu koyuyormuşuz lan. Bende anahtar var mı? Yok.
Bu ne ya? Ne bileyim şifreyi. Gene bir şifre. Nereden bakacağız, şifreleri bulacağız? Ay anan güzel mi ya? Hamsiler, bu tip oyunları sevmiyorum diyorum. Siz bana gene öneriyorsunuz bu tip oyunları. Oynamamı istiyorsunuz. Burada bırakıyorum oyunu. Hiç beğenmedim. Bu tip oyunları sevmiyorum. Bunlar çok eskiden, kaç senesinin oyunu lan bu bilmiyorum ama çok eskiden yaygındı bunlar ya. Bunu oyun salyangozu istediği için oynadım. Buraya kadar iyi oynadık yani. Her neyse, umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.